Evet sevgili dostlarımız, Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da Sur içinde Sur Antik Köftecisini sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Cuma ustamızı sizlere tanıtacağız. Gerçekten çok güzel. Yılların emeğiyle burada çiğ köfteyi sizlere en güzel bir şekilde sunan Cuma ustamı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın mutluluğunu, keyfini yaşıyorum değerli dostlarımız. Şimdi mikrofonu Cuma ustama veriyorum. Bu güzel tadı nasıl bir şekilde ortaya koyuyor, bunu en güzel bir şekilde sizlere sunmuş olacak değerli dostlarımız. Evet Cuma Ustam merhaba.
Merhaba hocam. Hoş gelmişsiniz Diyarbakır'a.
Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben iyiyim. Sağ olasın.
Çok teşekkürler. Maşallah yıllardır buradasınız.
İyi razı hocam, evet.
Çiğ köfteyi farklı bir şekilde aynı zamanda yüreğinizi, gönlünüzü veriyorsunuz. Bundan dolayı sizleri kutluyoruz. Bize çiğ köfteyi anlatabilir misiniz değerli dostumuz?
İlkin taşa başlayayım. Taş legende başlayayım.
Evet.
Şimdi bu dünyada bir ilk. Yani başka yerde bulunmaz.
Değil mi? Aynı zamanda bu daşı da yapıyorsunuz siz.
Aynı zamanda bu taşları da kendim yapmışım. Şimdi bunlar hepsi benim emeğim.
Evet. Çok güzel.
Evet, yani bu tabaklar, bu çanaklar, bu telegeni taş ustasıyım.
Değil mi?
Bu taşları kendim yapmışım.
Çok güzel.
Çiğ köfte de
Bu daşta yoğuruyorsun.
taşın içine yoğuruyorum tabii.
Hey maşallah, çok güzel. Tebrik ediyorum.
Dünyada bir ilk. Yani başka yerde bulunmaz bu. Yani evet, Diyarbakır'a özgü bir taş.
Değil mi? Çok güzel.
Volkanik taş, bazalt taşı. Herhangi bir mikrop
Taşa da aynı zamanda Cuma Usta diye yazmışsın, ne güzel.
barındırmaz. Doğrudur.
Değil mi?
Evet, doğrudur.
Evet. Hem hem taş konusunda hem aynı zamanda
Çiğ köfte.
çiğ köfte konusunda bir numarasınız.
Doğrudur.
Çiğ köfte hakkında biraz daha bilgi verebilir misiniz siz aynı zamanda?
Şimdi çiğ köfteyi atalarımdan ne görmüşse de büyüklerimizden ne görmüşse aynı şekil yoğuruyorum. Herhangi bir katkı maddesi yok içinde. Yani nar eşkisidir, bu yağıdır, sağıdır, solu yok içinde.
Evet.
Organik bir çiğ köfte.
<laughs>
Baharatları da kendim döküyorum zaten.
Evet.
Havanım var benim.
Evet.
Baharatları döküyorum.
Çok güzel.
Sarımsaktır, soğandır, hep bahçesinden çıkan yeşillikleri kullanıyorum.
Değil mi? Kendi üretmiş olduğunuz.
Hep bunlar hepsi bahçesi.
Değil mi?
Bahçenin ürünleri tabii ki.
Evet. Burada aynı zamanda taze kalsın diye suya bandırıyorsun.
Evet. Tabii ki. Evet, tabii.
Çok güzel.
Tabii ki.
Değerli ustam çok teşekkür ederim. Aynı zamanda mekanınız da var burada.
Mekanım da var. Mesela bu tavla yapmışım, masa yapmışım. Mesela bu tavla da aynı zamanda da.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel.
Döndürebiliriz.
Taştan yapmışsınız.
Göstereyim ben.
Ben gösteriyorum zaten, tanıtıyorum değerli abim.
Evet, evet.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
O dönmesi lazım ama ha. Bunun dönmesi lazım. Tavladır o.
Öyle mi?
Tabii ki.
Tamam. O zaman döndürelim onu.
Evet, evet, evet. Mikrofonu sana vereyim.
Tamam.
Buyurun.
Evet değerli dostlar, görüyorsunuz. Aynı zamanda taş ustası kendisi. Gördüğünüz gibi burada şimdi yapmış olduğu bu marifeti de bizlere en güzel bir şekilde göstermiş olacak değerli dostlarımız. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi ne oldu? Tablo oldu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Aynen. Evet. Şimdi ise dama oldu.
Böyle dam oldu. Böyle tablo oluyor.
Böyle tablo oldu. Helal olsun ustam.
Bu taşı da yontmak zahmetli yani. Granite daha sert bu taş.
Değil mi?
Bazalt taşı, tabii. Volkanik taş.
Volkanik taş.
Evet.
Tebrik ediyorum abi.
Evet.
Helal olsun diyoruz. Ve mekanınızı da şöyle bir tanıtalım.
Teşekkür ederim.
Görüyorsunuz. Burada da aynı zamanda Sur Antik Köftecisi. Evet sevgili dostlarımız, Cuma Ustamızın şimdi bir masanın özelliklerini daha bize anlatacak. Evet Cuma Ustam.
Şimdi bu taş masamı bilerek taşlararak ben bunu yaptım.
Evet.
Bu noktalarımız görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Duymadım, bilmiyorum. Bu aynı zamanda bir sır masası, bir dostluk masası anlamına da geliyor.
Evet.
Yani sırrım paylaştığım zaman mesela görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Evet.
Yani o anlamda ben bu masa yaptım.
Çok güzel.
Bu aparatı da var mesela, bu biraz dönüyor, bir şey, aslında telefonu bırakabilir. Herhangi bir şeysini bırakabilir.
Herhangi bir ıvır zıvırını bırakabilir oraya. Evet.
Bu da değirmen taşı.
Değirmen taşı.
Evet. Bu da orijinal değirmen taşı.
Çok güzel.
Bu 8 parçada oluşuyor.
Evet.
Yani kesinlikle bu betonlama değil.
8 parçalı değirmen taşı.
Bu kum taşı. Mesela evet, bu
Kum taşı. Evet.
zamanında değirmen vardı burada 5-6 tane, bir de o taşlarda bir tanesi. Aynı zamanda ben değirmenciyim dedi aynı zamanda.
He, ne güzel.
Evet, evet, evet.
Değirmencisin. Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Evet.
Evet. Evet Cuma Ustam.
Teşkilatımız hepsi taş.
Evet, evet. Taştan yapılma.
Burada doğal bir masa yaptım.
Değil mi?
Evet. Böyle oturmalık yaptım. Böyle oturmalar yaptım. Yani doğal.
Doğal oturmalı.
Evet, evet.
Çok güzel.
Hep dükkanım, mekanım
Tebrik ediyorum. Taş.
hepsi taş.
Evet, evet. Kutluyorum abi.
Evet.
Sağ olasın, var olasın.
Karşım.
Evet. Her zamanki gibi ne diyoruz?
İçeride de var.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Sur Antik Köftecisine kalın diyoruz değerli dostlarımız.
Evet.
Küllüktür. Ha bu da küllüktür. Bu ocaktır. Mesela bu da kahve dökeceğidir bu.
Evet.
Demek kahve dökeceği.
Evet, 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 evet.
Evet.
Çok güzel.
Hepsi kendim yapmışım.
Maşallah.
Kullandığım malzemeler de bunlar benim.
Evet, evet, evet.
Yani bu malzemelerle bu taşayı ben yapmışım.
İşliyorsun. Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Yine burada değirmen var, el değirmeni.
Susam değirmeni bu.
Ne?
Evet. Susam değirmeni.
Evet. Çok güzel.
Susam el değirmeni.
Çok güzel. Maşallah, maşallah.
Evet.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Bir şey değil.
Evet, yine burada bir taşımız daha var.
O da fiskiye.
Evet.
Diyarbakır'ın kullanılan fiskiye. Evet, evet.
Çok güzel. Tebrik ediyorum Cuma abicim. Sağ olasın, var olasın. Yine burada tabii ki ses sanatçılarımız var aynı zamanda.
Yazarlarımız var.
Yazarlarımız var. Tebrik ediyoruz. Evet abim benim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim Sur Antik Köftecisi'nde Cuma abi de kalın. Değerli dostlarımız.